Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayım. Bugün avatarımızı nasıl istediğimiz bir şey koyabileceğimizi sol üstte gördüğünüz gibi istediğim şeyi koymuşum ben. Nasıl onu yapabileceğimizi göstereceğim. İlk önce o şey sol üstteki bir yer var. Orada sizin avatarınız olması lazım. Ona tıklıyorsunuz. Ben buradan yapacağım. Tamam. Sonra buraya geliyoruz. Burada hiçbir şey yok. Sizin avatarlarınız var sadece oyunda, oyunun içinde olan. Ve sonra PUBG Mobile'den çıkıyoruz. Tamamen çıkıyoruz. Sonra Google'a giriyoruz. Lan. Heh. Sağ üstte bir tane profil yeri var. Oraya basıyoruz. Ben Gmail hesabımı göstermeyeceğim tabii ki de. Öyle şey yapacağım. Anlatacağım. Bir saniye. Heh, geldim. Şimdi orayı profil yerinize girdiniz. Sonra sol üstte sizin profiliniz olması lazım. O kadar sol üstte değil. Tam şurada değil. Şurada falan profiliniz olacak. Bir saniye kalemle göstereyim. Şöyle tam şurada falan. Şuralarda. O civarlarda bir tane bir yer olacak. Onun üstünde fotoğraf gibi bir şey var. Ona tıklıyorsunuz. Sonra istediğiniz fotoğrafın görüntüsünü alıp buradan sol altta sol alt nasıl yapacağım? Heh. Sol altta değiştir yere tıklıyoruz. Oraya tıkladıktan sonra böyle burada bir sürü fotoğraf geliyor. Siz çektiğiniz fotoğrafı koymak istiyorsunuz ama böyle bir yer gelecek. Tabii ki de buradan değil. Buradan Google fotoğrafların yanında olan cihazdaki fotoğraflara tıklayacaksınız. Ve fotoğrafları göz at veya fotoğraf çeke tıklayacaksınız. Sol altta böyle kamera medya S nokta nokta diye bir şey çıkacak. Medya S nokta noktaya basıyorsunuz siz. Sonra buradan istediğiniz fotoğrafı seçiyorsunuz ve koyuyorsunuz. Sonra burada hangi Gmail hesabınızla yaptıysanız, profilini değiştirdiyseniz PUBG'de de o hesapla girmeniz lazım, yoksa çalışmaz. Sonra PUBG Mobile'den tabii ki kökten çıkıyoruz. PUBG Mobile'e geri giriyoruz. Buradan sol üstte var ya profil, ona tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra avatarı değiştir diyoruz. Burada ikinci yerde bizim şey yaptığımız fotoğraf olması gerek. Olmuyorsa yine çıkın. Ama bu sefer öyle değil. Ha, azalt. Bir saniye arkadaşlar.